Merhabalar dostlar, arkadaşlar bedelli sermayede paralar nasıl harcanır, böyle güzel güzel paranız çatır çatır nasıl harcanır, böyle güzel bir örneklemesi var. Bakın Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret AŞ'den sözleşme feshi. Bakın arkadaşlar bu sadece Beşiktaş'a özel değil arkadaşlar. Belki diğer bedellilerde var ama bunlar daha böyle göze soka soka yaptıkları için gördüğüm kadarıyla. Bakın bütün firmalarda olabilir arkadaşlar, onu da söyleyelim. Sadece dikkatlice baktığımda bu dikkatimi çekti. Bugün profesyonel futbolcumuz Ciro Immobile'ın sözleşme ismini bile okuyamıyorum ama Ciro sadece oradan aklıma gelen dükkan cirosu gibi, market cirosu gibi. Sözleşme feshi hakkında bakın ne diyor arkadaşlar. Diyor ki profesyonel futbolcumuz Ciro ile sözleşmemiz karşılıklı olarak anlaşılarak yapılan sözleşmeye göre oyuncu 2 milyon 625 bin avro fesih tazminatı ödeyecektir oyuncuya arkadaşlar. Yaklaşık 100 milyon liranın üzerine, onu söyleyelim. Yani çoğumuz 100 milyonu bir arada göremeyiz ama bizim paramızı adamı ödemişler gibi gözüküyor. Daha doğrusu Beşiktaş hissedarlarının parasını. Bedelliden kaynaklanan da büyük ihtimalle buraya gitmiştir diye düşünüyorum. Yine benzer bir haber arkadaşlar. Yine bakın Beşiktaş'ın yine başka bir açıklaması. Bu sefer de UEFA Kulüp Lisanslama ve Finansal Sürdürülebilirlik Yönetmelikleri kadro maliyeti kuralı hakkında demişler. Bakın sizin paranızın bir kısmı da buraya gitti herhalde. Demişler ki bu ihlal sonucunu anlatmış burada. İşte 2023-2024 dönemi içerisinde kadro maliyeti kuralını ihlal ettiği tespit edilmiştir demiş. Bu ihlal sonucunda UEFA tarafından şirketimize 900 bin avro idari para cezası verilmiştir diyor arkadaşlar. Bu da yaklaşık 40 milyon TL'nin üzerine, onu söyleyelim. Karara ilişkin olarak hukuki temyiz süreci UEFA kulüp organı tarafından devam etmektedir diyor. Hukuki sürecin tamamlandığında kamuoyuna ayrıca bilgilendirme yapılacaktır demiş arkadaşlar. Neticede arkadaşlar paramız gitmiş gözüküyor. Allah sonumuzu hayretsin. Biz sağ olalım arkadaşlar. Bizim canımız sağ olsun ki onlar para kazansınlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.